Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Scratch'te yaptığım penaltı oyundan, oyununu sizlere paylaşacağım. Öncelikle e, fare imlecimi başlat butonuna getirdiğimde turuncu renk oluyor. Çektiğimde ise mavi oluyor. Tıkladım. Burada rekor, rekor gol sayısı var. Şimdi siz gol attı, attığınızda attığınızda bu artıyor ama gol atamadığınızda sıfırlanıyor. Yani rekor sayınızı bil, e, rekorunuzu görmeye çalışıyorsunuz burada, amaç o. Hakemimiz burada, oyuncumuz. Hemen bir tane şut alalım. Amacımız ise şu. Şuta bastıktan sonra fa fare imlecimizi nereye, yani topun nereye gitmesini istiyorsak fare imlecimizi oraya götüreceğiz. Mesela bakın. E, bir eklendi. Bir tane daha atalım. Kaleci bunu tutarsa ne olur hemen görelim. Üzerine atmak zorunda değiliz de. Mesela şöyle de olabilir. doksan atacağım diye tutuyor mesela. Bazen tutuyor, bazen tutamıyor. Sıfırlanıyor. Güzel bir oyun. Tuttu be. Neyse, başka videolarda görüşürüz. Bay bay.